Şimdi Van'ın Tuşba ilçesine gideceğiz. Tuşba Belediyesi tarafından yirmi iki mahallenin kilit parke taşı yol çalışması toplu açılış töreni gerçekleştirildi. Bugün Tuşba ilçesine bağlı Şahgeldi mahallesinde gerçekleşti sevgili izleyiciler. Ve özellikle burada konuşma yapan, mahallede düzenlenen programda konuşma yapan Tuşba Belediye Başkanı Salih Akman, kilit parke taşı yolu olmayan mahallenin kalmayacağını söyledi.
Van'ın Tuşba Belediyesi tarafından yirmi iki mahallenin kilit parke taşı yol çalışması toplu açılış töreni gerçekleştirildi. Tuşba ilçesine bağlı Şahgeldi mahallesinde düzenlenen toplu açılış töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Açılış töreninde bir konuşma yapan Vali ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, Tuşba ilçesinde yirmi iki mahalleye kilit parke taşı döşendiğini belirtti.
Ben bugün burada yirmi iki köyümüzden gerçekleştirilen kilitli parke taşı işi, birkaç köyümüzde yapılan semt sahaları, sathi kaplama yollar, sahil yolu ve sayamadığım diğer bütün hizmetlerden dolayı başta Belediye Başkanımız Salih Bey olmak üzere tüm mesai arkadaşlarına ve yine semt sahalarının ilimizde yapılmasına Gençlik Spor Bakanlığı'nın geçen sene ilimizde bu anlamda ciddi bir desteği oldu belediyelerimize, Gençlik Spor Bakanlığı'na ve yine Tuşba'da görev yapan, hizmet eden Büyükşehir Belediye'mizin Genel Sekreter, Genel Sekreter Yardımcısı ve ilgili daire başkanlarının personellerini ve her bir sorunumuzu Ankara düzeyinde birebir takip eden sayın milletvekillerimize teşekkür ediyorum.
Açılış programına AK Parti Van Milletvekili Abdulahat Arvas da katıldı.
Toplu parke açılışının temelini atma töreni de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tuşba ilçemiz Van merkez ilçelerden birisi. Sanayinin, üniversitenin, tarımın, turizminin en iyi olduğu bir bölge. Tarım ve hayvancılığın da geliştiği bir bölge. Hamdolsun altmış yedi tane mahallemizden gerek merkez ve gerek kırsal mahallelerimizde belediye başkanımızın hizmet alanına olan birçok alanda hizmetleri yaptığında biz de halkımız adına seviniyoruz.
Tuşba Belediye Başkanı Salih Akman da kilit parke taşı yolu olmayan mahallenin kalmayacağının altını çizdi.
Kilit parke taşı yolu olmayan mahalle kalmayacak şiarıyla şehirde ne varsa kırsalda da o olacak demiştik.
Allah'a şükürler olsun. Bugün Tuşba ilçemizi en uzak mahallesiyle birlikte modern ve yaşanabilir bir kent haline gelebilmesi için bu yıl yürüttüğümüz çalışmalar kapsamında iki yüz elli bin metrekare kilit parke taşı döşeyip yirmi iki mahallemizi yazın tozdan, kışın çamur derdinden kurtardık. İnşallah bu çalışmalarımızı hazırladığımız program dahilinde önümüzdeki dönemde de tüm mahallelerimize sürdüreceğiz.
Program, folklor oyunu gösterisi, kurdele kesimi ve ardından ayran aşı ikramıyla son buldu.